She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Her yerde bu çocuğu paylaşıyorlar. Kim bu çocuk? Şu an Türkiye'de mi yaşıyormuş?
Konumuz son birkaç haftadır sosyal medyada çokça konuşulan Mellstroy isimli yayıncı olacak. Bakın, olayın ciddiyetini kavrayabilmeniz açısından videonun başında sizlere şöyle bir iddiam var. Mellstroy adını daha önce duymamış olabilirsiniz. Kendisinin hiçbir yayınını izlememiş, hiçbir şekilde hiçbir yerden kendisini takip etmemiş olabilirsiniz.
Evet. Tamam, bu benim. Hiçbir şeyini izlemedim, gördüm. Sadece Instagram'da gördüm. Bu kadar. Her yerde bu çocuğu paylaşıyorlar. Mellstroy Türkçe hesapları falan açıyorlar.
Fakat iddia ediyorum, Instagram ve TikTok'u sık kullanan biriyseniz bu adamın yüzünü mutlaka gördünüz. Peki kimdir bu Mellstroy?
Evet, gördüm.
Neden bu kadar fazla konuşulmaktadır? Birazdan tüm detaylarıyla size anlatıyor olacağım. Fakat öncesinde iki milyon aboneye doğru emin adımlarla gittiğim bugünlerde bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla.
Merak ettim bakalım.
Mellstroy aslen Belaruslu olup Rusya'da ünlü olmuş bir yayıncıdır. iki bin on dört iki bin on beşli yıllarda oyun yayınlarıyla kariyerine başlayan Mellstroy uzunca bir süre denemelerine rağmen bir türlü istediği kitlelere ulaşmayı başaramamıştır. Sonrasında tesadüfen yaptığı bir yayın esnasında olayın adeta bug'ını bulmuş ve kendisini yükselişe geçirecek o seriye başlamıştır. Mellstroy ve birbirinden karanlık Omegle yayınları. Omegle üzerinden insanlarla iletişim kurarak yayınlar yapan Mellstroy kısa süre içerisinde büyük bir ilgi görmeyi başarıyor. Gelen ilginin miktarı arttıkça da Mellstroy'un Omegle yayınlarının rengi biraz değişmeye başlıyor. Yayınlarının istatistiklerini analiz ettiğinde güzel kadınlara aldığı yayınların ve kendisinin taşkınlık yaptığı anların kitleden çok büyük bir karşılık aldığını görüyor. Bunu fark ettiği anda Mellstroy'un karanlık dünyasının adeta başlangıcı oluyor. Mellstroy
Karanlık bir dünyası mı varmış? Suç dünyası var diyor ha.
zamanla yayınlarına sadece güzel kadınlar alan, para karşılığında soyundurmaya çalışan bir yayıncıya dönüşüyor.
Aleykümselam.
Buradaki en büyük sıkıntı ise Mellstroy'un soyundurmaya çalıştığı kişiler arasında on sekiz yaşından küçük insanlar da var. Neyse ki bu yayınlar çok fazla devam etmeden Mellstroy hakkında bir sürü şikayet dosyası birikiyor.
Ha, tutuklanıyor mu sonra çocuk?
Haliyle de Rusya'da kendisine bir yakalama kararı çıkartılıyor. Yayıncı Mellstroy'un kaçak hayatı ilk olarak bu şekilde başlıyor. Bu ilk kaçak hayatında Mellstroy sürekli olarak şehir ve otel değiştirerek hayatını bir süre daha devam ettiriyor. Aslında amacı çok basit, bir süre böyle şehir ve otel değiştirerek hayatını devam ettirdikten sonra olayın unutulacağını çok iyi biliyor. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Mellstroy bu şehir ve otel değiştirdiği süreçte gittiği otellerde de yayın açmaya tam gaz devam ediyor. Yani
Ha, kaçmıyor yani, bayağı bildiğin ortalıkta dolaşıyor ha.
bir yandan şehir ve otel değiştirerek kaçak hayatı yaşıyor, bir yandan da işini yapmaya devam ediyor. Mellstroy hakkında çok rahat bir şekilde kötü bir insan diyebiliriz. Fakat onun çok iyi yaptığı bir şey var. Mellstroy sosyal medya yönetimini gerçekten harika yapıyor. Ki zaten bazı içerik üreticileri gerçekten de böyledir. Mesela bunun ülkemizde de örnekleri var. İçerik üreticisinin ürettiği içerik zayıftır fakat algoritmayı o kadar iyi çözmüştür ki bir şekilde karşılığını bulduruyordur. Mellstroy da tam olarak bu tanıma uyan yayıncılar arasında. Nedenini açıklayacağım fakat biliyorum ki sosyal medyaya bu videoyu izleyen herkes eşit düzeyde ilgi göstermiyor. Bu yüzden herkesin anlayabilmesi açısından nedenini biraz kapsamlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi biraz günümüzü konuşalım arkadaşlar. Günümüzde bir insanın sosyal medyada çok fazla ünlü olması için veya bir YouTube videosunun daha da fazla izlenebilmesi için mutlaka ama mutlaka
Etrafta paylaşılması lazım muhabbeti mi?
ne olması gerekiyor? Cevabı gerçekten çok basit. Kişinin ya da ilgili YouTube videosunun kesitlerinin mutlaka ama mutlaka diğer sosyal medya platformlarında yayılması
Tamam, diğer sosyal medya platformlarında viral olacak yani.
gerekiyor. Özellikle de TikTok'ta. İşte Mellstroy bunu çok iyi çözüyor ve bunu inanılmaz derecede kullanıyor. Kendisi sırf bu sistemden maksimum faydayı alabilmek adına bir zincir sistemi kuruyor. Takipçilerine ve ilgili platformlardaki büyük sayfalara diyor ki siz benim editlerimi yapın ve sayfanızda paylaşın. Ben de tutan her edit için sizlere iki yüz dolar ödeme yapayım.
Ha. Taktiğe bak amına koyayım. Muhtemelen o zaman şey falan mı diyor atıyorum. Her milyon işte atıyorum beş yüz binden fazla izlendiği anda size iki yüz bin dolar para mı vereceğim diyor.
Kağıt üzerinde gerçekten muhteşem bir sistem.
Ha iki yüz dolar.
Şöyle düşünün, sizlere diyorum ki benim görüntülerimden oluşan editler yapın ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ve her yüz bin izlenmeyi geçen edit için o editi paylaşan sayfanın sahibine on bin T L ödeme yapayım.
Ha yüz bin için.
İddia ediyorum bir hafta içerisinde Türkiye'de bütün sosyal medya benimle dolar. Niye biliyor musunuz? Çünkü edit tutsun
Tutsun ya da tutmasın. Ne olursa olsun abi adam para kazanmaya çalışacak.
ya da tutmasın, o söylemime denk gelen herkes benim hakkımda bir sürü edit yapar. Bu da bir nevi aslında sürümden kazanmak olur. Belki
O yüzden mi bizim hep Instagram'da falan benim karşıma hep bu sayfanın şeyleri çıkıyor? Hep şey algısı falan ya arkadaşlar bu adamın neden Türk sayfası yok ya? İşte biz açtık buradayız falan hep buradan mı çıkıyor bu muhabbet? Ha ben de diyorum bir anda niye çıktı bu bebe?
Ki bir edit yüz bin izlenmez ama totalde yüz bin izlenmeyi kat be kat geçen bir sayfadan paylaşılmış yüzlerce editim düşmüş olur piyasaya. Ki bunun en başta da belirttiğim gibi zincirleme kısmı da var. Duyan bir arkadaşına, duyan bir arkadaşına derken inanılmaz derecede yaygınlaşır bu olay. Adeta çığ etkisi yaratır. Ki zaten Mellstroy'un sistemi de tam olarak bu şekilde oluyor. Çok kısa bir süre içerisinde Mellstroy tüm sosyal medyada kendisine yer buluyor. E zaten o süreçte de Mellstroy anlık olarak yetmiş bin izlenmeleri geçen bir yayıncıya dönüşüyor.
Tamam bu mesela diyelim burada yanlış bir şey yok diyelim bu kısma kadar, tamam mı? Adam diyor ki beni paylaşın. Tutarsa kardeşim ben de size pay veriyorum. Win win. Herkese şey, herkese kazanç. Peki buradaki suç dünyası önceki kısım dışında ne var?
Mesela bu videoyu izleyen sen. Belki de bu adamın adını bilmiyordun, kim olduğunu bilmiyordun, ne üzerine yayınlar yaptığını bilmiyordun. Ama Instagram ve TikTok'ta zaman geçiren biriysen bu adamın yüzünü mutlaka ama mutlaka gördün.
Hep böyle şeyler görüyoruz.
Niye biliyor musun? İşte az önce anlattığım kurduğu sistem sayesinde. Çünkü senin takip ettiğin sayfalardan mutlaka ama mutlaka bazıları bu adamın editini paylaşmışlardır. Zaten bu hususta şunu
Aldım abi abone chat'i, tamam. Sakin abicim.
Her beş mesajdan birini neden bunu yazıyorsunuz? Gayet güzel sohbet muhabbet döndürüyoruz işte ya. Slow off. Oh. Tamam aç, açtım. Hallettim. Aleykümselam aboneler. Aleykümselam kardeş.
da belirtmekte fayda var. Mellstroy'un bir süre sonra bu zincir sistemine ihtiyacı kalmadı. Zira kendisine yapılan editler zaten tuttuğu için, çok fazla etkileşim aldığı için bunları zaten kendi istekleriyle paylaşmak zorunda kaldılar. Evet, bu Mellstroy'un sosyal medya ayağında yürüttüğü projesiydi. Bir de Mellstroy'un selebritiler tarafında yürüttüğü projesi var. Mellstroy sosyal medyadan kazandığı paraların büyük bir kısmını gerçekten kendi P R'ı için harcayan bir adam. Mesela celebrity tarafında yürüttüğü proje akıl almaz bir proje. Mellstroy dünyaca ünlü Drake, Mbappe, mister Beast gibi isimlerden kendisi için özel videolar alıyor. Bakın buna mesela e ne var bunda diyebilirsiniz. Çünkü dünya üzerinde zaten bu hizmeti çok ufak meblağlarla satan platformlar var.
Evet atıyorum atıyorum yüz elli liraya bana selam gönder muhabbeti vardı ya bir ara.
Fakat bu kadarla da sınırlı değil. Mellstroy aynı zamanda nasıl bir para verdiyse bu isimlerin birçoğuyla takipleşmeyi de başarıyor. İşte Drake gibi, Mbappe gibi isimlerle takipleşmesi de Mellstroy'u influencer kimliğinden ayırıp bir selebritiye dönüştürüyor. Kısacası Mellstroy hem olayın sosyal medya ayağında hem de selebriti ayağında muhteşem iki proje yönetiyor. Mellstroy için o zamanlarda her şey kusursuz giderken adı tekrardan bir skandala karışıyor. Alkol eşliğinde yaptığı yayınlarından bir tanesinde yanındaki kadınla bir anda tartışmaya başlıyor. Ve tartışma esnasında sinir krizi geçiren Mellstroy kadının kafasını önündeki masaya vurmaya başlıyor. Olayda aldığı darbelerden dolayı kadının çenesi yerinden çıkıyor.
Wow. Vay dövüyor mu la?
Ve kadın story'den de bunu takipçileriyle paylaşıyor. Yine aynı şekilde Mellstroy'a da bir dava açıyor. Fakat bu davanın sonucu Mellstroy için çok olumlu sonuçlanıyor. Yetkililer Mellstroy'a Türk lirasına çevirdiğimizde yirmi beş otuz beş bin T L arasında bir paraya tekabül eden bir ceza veriyorlar. Haksızlık etmişler gerçekten, bayağı ağır bir ceza olmuş. Aslında işin ceza kısmı çok önemli değil de bu olayın duyulmasıyla beraber Mellstroy'a sosyal medyada adeta yasaklama geliyor. Yayın platformları teker teker Mellstroy'un hesaplarını kapatıyorlar. Haliyle de Mellstroy'un yaşadığı ışıltılı hayat bir anda sekteye uğruyor. Çünkü sosyal medya hesaplarının yasaklanmasıyla beraber devam eden sponsorluklarının tamamı iptal oluyor. Tam sosyal medya bu pislik adamdan kurtulmak üzereyken kendisine ünlü bir bet firmasından yüklü miktarda teklif geliyor. Haliyle Mellstroy da gelen bu teklifi kabul ediyor ve bir anda bet yayıncısına dönüşüyor. Kısa süre içerisinde de haliyle çok büyük paralar kazanıyor. Her kazandığı para Mellstroy'u biraz daha canavarlaştırıyor. Ha bu arada araya şu bilgiyi de sıkıştırayım. Kendisine bet firmasından reklam geldi de bu adam nerede yayın yapıyor diyeceksiniz. İşte tam bu zamanlarda kendisine son zamanların yükselen yıldızı Kick'ten bir teklif geliyor. Kick platformu diyor ki gelip yayınlarını ben de istediğin gibi yapabilirsin.
Ha Kick'te mi yayın yapıyor?
E bu cillop gibi teklif gelince de Mellstroy anında okey oluyor. Ve muhtemelen olayların unutulmasını bekleyeceği süreçte de tıpkı kariyerinin başında yaptığı gibi ağırlıklı olarak Omegle yayınlarıyla karışık bet yayınları yaparak hayatına devam ediyor.
Ee.
Derken hop bir sıkıntı daha. Tam bu esnalarda Mellstroy'un asker kaçağı olduğu ortaya çıkıyor. Belki aranızda bilmeyenler vardır diye söyleyeyim.
Tamam.
Rusya'da asker kaçağı olmak ciddi bir derttir. E zaten Mellstroy da bunun farkında olduğu için tekrardan kaçak hayatına başlamaya karar veriyor. İlk rotası Dubai oluyor fakat nedendir bilinmez çok fazla tutunmayı başaramıyor. Şimdi aranızdan bazıları diyecekler ki peki ikinci rotası neresi oluyor? Tabii ki de tabii ki sığınmacılar konusunda bir dünya markası haline gelen Türkiye'miz ve Türkiye'mizin güzide ili Antalya oluyor.
Türkiye'ye gelmiş ha.
Mellstroy şu an siz bu videoyu izlerken bile milyonlarca insanın editlerini paylaştığı bir yayıncı. Kendisi Antalya'da kaldığı evden bet yayınları yapmaya, Omegle yayınları yapmaya ve cebini inanılmaz bir parayla sorunsuz şekilde doldurmaya devam ediyor. İşin özeti geçmişinde bu kadar skandalı olan bir suçlu, Türkiye'de yasa dışı sayılan bahis yayınlarını Türkiye'de yaparak para havuzunu biraz daha büyütüyor. Peki kendisine müdahale ediliyor mu? Şimdilik hayır. İstisna belgesi alıp bin T L, iki bin T L kazanan içerik üreticilerinden bile üç bin T L, dört bin T L Bağkur isteyen hükümetimiz bu suçlunun Antalya'da olduğundan ve Antalya'da bu tarz yayınlar yaptığından muhtemelen haberdar değil. Vergisiz mergisiz sorunsuz bir şekilde keyfine bakmaya devam ediyor beyefendi.
Hayır, karanlık suç dünyasını ben anlamadım ya. Bir tane kadını dövmüş. Bir tane de Omegle'de saçma sapan bir şeyler yapmış. on sekiz yaşının altında biriyle bir şeyler olmuş. Bir mevzu dönmüş. Onun dışında karanlık suç dünyası nerede?
İşte Mellstroy olayının özeti bu şekildeydi arkadaşlar. Bu karaktersizin editlerine sosyal medyada illaki denk gelirsiniz. Olayın artık aslını
Asker kaçağı. Oğlum asker kaçağı olmak karanlık bir suç dünyası örneği mi?
öğrenmiş oldunuz. E
Ben şey bekledim, böyle silah ticareti yapıyor, bir yandan uyuşturucu ticaretleri falan filan.
Bir zahmet de bu saatten sonra paylaşmazsınız. Bu Mellstroy denen suçludan da hükümetin haberi olması için bu olayı ne kadar çok duyurursanız o kadar iyidir. Artık bu videoyu mu paylaşırsınız yoksa konu hakkında kendiniz mi paylaşımlar yaparsınız bilmiyorum. Karar sizin ama bir şekilde bu olayı duyurmamız lazım. Çünkü biz artık ülkemizde daha fazla suçlu istemiyoruz. Yeterince suçlu yokmuş gibi bir de bu çıktı başımıza. Gönderelim abi bu soytarıyı. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer anlatımımı beğendiyseniz ve bu yolda bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Yarın yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah Allah. Bir anda çıkmış demek ki böyle para vere vere kendini paylaştırıyormuş. Saçma sapan da mevzular yaşamış önceden. Ben ama karanlık suç dünyası deyince böyle harbi büyük bir mafyaya hizmet eden falan filan, anladın mı? Böyle büyük ticaretler çeviren falan bir şey sandım. Şu anda yaptığı şeyler tabii ki de doğru şeyler değil. Sıkıntılı şeyler var da. Pedofili, pedofili olarak oğlum orada bir olay yaşanmış herhalde. Hani bunu sürekli düzenli olarak yaptığı bir şey miymiş? Kendisi bir mafya şu an. Ha, o zaman videoda anlatılmıyor tam kısmı kardeş. Ha, düzenli olarak mı yapıyormuş o olayı? Her yayında. Allah Allah. E peki bir şey diyeceğim. Rusya Türkiye'de olduğu biliniyorsa şu an Rusya niye almıyor?